Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte hani ne bileyim tam hatırlamıyorum en son ne zaman çektim TikTok videoları serimiz vardı. Onun bu devam TikTok videoları 5. O zaman izlemeye başlayalım. Evet, başladık. Frank'i mi öldürüyorlar? Öldüremediler. Tak. Ta hadi vur. Bibi alırsın onu ya. Onu da alır insan yalnız. Neyse. Sevgilim. Kankam.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Ya bunu kaç kez koydular, hala da koymaya devam ediyor. Neyse. Ana Tick'in şey gelmiyor. Bakalım. Allah tamam. Hadi. Daha taret kırılana kadar takipçilerimi seviyorum. Ha, sevmiyorum. Şaka şaka. Şakaymış.
Gidiyor. Koydum gidiyor. Kaç kaç. Kapıyı aç, aç kapıyı. Aç aç kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Aç kapıyı.
Öldürecek herhalde. Niye 33 rütbe. Dur. Brawl Stars PUBG. PUBG Brawl Stars aldı. Dari dat dat tut. Dari dat dat tut. Türk. Brawl Talk. Brawl Talk. Talk. Söyleyemedim. Arkadaşlar bu arada benim şey hesabım var. Brawl Stars hesabım var. 18.000 kupa. Onu da size göstermemi istiyorsanız yorumlara yazın. Neyse devam edelim.
Mortis'in bizden sakladığı sır.
Ne oldu acaba, anlamadım mı?
Brawl Stars Mortis ve Frank'ın olduğu bir foto atmıştı. Aslında Mortis Guyder ve Frank'a aşıktı ama bunu bizden saklıyor.
Anlamadım ama aşık mıymış neymiş?
Az önce intikam aldı herhalde arkadaşlar. Hepsinin gülüşünü mü gösteriyor? Kanka şuradaki kız sana bakıyor. Hani? Aga be. Geçemedi. Puh. Frank hiç Bibi geçemeyecek. Aa geçti, vurdu ama. Vururum. Karakter sonuçta vururum. Neyi duydun ki? Kapalı. Yalvart. Avay ve kız. Ne oldu ya? Montaj yapmış herhalde orada. Bu ne? Bali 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 ba bali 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 ba. Şeyler herhalde herkes dövmüş olacak. Ne bileyim şeyi. Dak dak dak. Ana şey attı. Oyundan mı çalmıştır acaba? Bu arada Minecraft'tan çalmış olabilir. Çalmış olabilir. Brawl Stars Minecraft'tan çalmış olabilir. Arkadaşlar reklamı geçip geliyorum. Yok ya da geçmeyin, birlikte geçelim. Bir daha reklam gelmesin ya. Neyse. Hemen devam edelim. Bu ne be? VS kim kazandı? La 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 la. Mortis ise artı. Dynamike ise like. Kardeşime hafifçe vurun.
Neredeyse ölecektim.
Babamı anlattı. Gel gel. Ne bileyim.
Allah senin belanı versin lan.
Ay öldü.
Ay bir yerim kırıldı. Kalbim.
Sadece birimiz sağ kalacak. Sen ya da ben.
Bana asi dediler. Sonları ölüm oldu.
Bu hiç hoşlarına gitmeyecek.
Kimse gölgesinden kaçamaz.
Mortis mi?
Ben senin bildiğin meleklerden değilim.
Anlamadım Mortis. Neyse.
This is so unfair.
Adios mundo cruel.
Time to slow down.
Eso, deja de quemarme el chaleco, me pone la mira en el pecho y no sube esa mira del pecho. No me la que hice eso.
Supercell ölmezsen sana 2000 taş veririm demişti. Ay.
Çıtır Cheetos mu yesem yoksa dondurma mı?
Bokumu ye, bokumu.
Arkadaş burada bunların çoğu TikTok'tan alındı hepsi de. Çoğu şey YouTube şarkısı zaten biliyor musunuz? Anlatmaya gerek yok ya. Devam edelim biz. Abime vurup kaçırım. Abi. Gale'in yeni sesi. Gale şeydi değil mi? Neydi be Gale? Gale'ın tamam yaşlıdı. Okulda kavga vardır. Sevdiğin kız kavgayı izliyordur. Ve ben kavgaya dalarım. Aga be.
Geçen sene en değerli oyuncu seçilmişsin. Öyle. Geçen sene turnuvada yoktu.
Dıt. Dıt.
Oh shit. Here we go again.
Dırı dıt dıt dıt. Dıt. Oyun oynarken susamışımdır.
Canım kardeşim.
Kardeşinden su isteyecek. Bakalım ölecek mi?
Komşunun çocuğu matematikte.
Ha, arkadaşlar bu arada şey diyeceğim. Benim Süper Çocuk diye bir videom var. O 500.000 izlenme olduğunda 500.000 özel challenge gelecek. Böyle yarışma yapacağım. Arkadaşlarım şu anda bir şey... Ya neyse. Ben kendi aramda bir yarışma yapacağım. Yarışmacıları daha söylemeyeyim de. O video 500.000 olursa yarışma gelecek. 1 milyon olursa daha çok büyük bir şey gelecek. Bu arada arkadaşlar o videoya bir 10.000 like, 3000 like yapalım artık ya. 2000'de kaldı bugün. Neyse devam edelim.
98 almış. <sighs> Ne yapayım? Ne demek ne yapayım? Hayır, sen niye alamıyorsun?
Ben 100 aldım.
Sus, lafımı kesme. Hayır, sabahtan akşama kadar telefonla oynuyorsun, bilgisayarla oynuyorsun.
Ben 100 aldım diyecek.
E ders niye çalışmıyor? Anne. Hayır yani insan bir kalkar, bir ders çalışır, bir kitap okur ya ne bileyim. Anne. Ne anne anne ne? Ben 100 aldım matematikten. Nasıl ya? İnanmıyorum, aç bakayım. Ne al. Ha bak 100. Nerede?
<laughs> Ne yapayım? Yeni kostüm herhalde, bilmiyorum. Ben oyuna bayağıdır girmediğim için bilmiyorum. Ana! Geri attı onu. Üçü de öldü. İşim vardı. 5 dakika oyundan çıktım. Takımdan çıkmamış. Karakterlerin Türkçe'ye benzer sesleri part 9. Yok abi. Kalk la. Kaç gari. Mortis ölmüş. Mezar. Arkadaşlar bu da bitsin, bitecek artık. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Sizi seviyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.